Şehir hayatını, yoğun tempomu ve işimi gerçekten seviyorum. Ama bazen benim de molalara ihtiyacım oluyor. Böyle zamanlarda bana en iyi gelen şey şehrin karmaşasından biraz olsun uzaklaşıp doğaya doğru yol almak. Bu yüzden en iyi arkadaşım otomobilim diyebilirim. Kendi başıma çıktığım bu yolculuklar sadece dinlenmek için değil aslında. Her defasında yolda olmak bana bir şeyler öğretiyor. Kalabalıktan uzaktayken insan kendini daha yakından tanıyor. Yeni bir şeyler üretmek istediğimde de doğada zaman geçirmek bana ilham veriyor.